Evet, bu anlamlı ve güzel geceye birbirinden değerli konuklarla devam ediyoruz. Yine birbirinden değerli yılların sanatçısı değerli İlyas Salman Beyefendi bizlerle birlikteler. Bu gecemize iştirak ederek farkındalığa destek verdiler. Gönülden minnettarız efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref duyduk.
Hoş bulduk. Ben de o şeref dediğiniz şeyden kalmadı, almaya geldim.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Çocuklarımız için yanımızdasınız, bize destek verdiniz. Farkındalığınız için gönlünüzden öpüyoruz, mavi kalbinizden öpüyoruz. İlyas Bey'den bir e, yeni yıl mesajı rica edeceğim ben. İlyas Bey, iki bin ikiyi gerimizde bırakıyoruz acısıyla tatlısıyla. iki bin yirmi üçe girerken bu değerli mesajı bizler aracılığıyla topluma iletmek ister misiniz efendim?
Şimdi şöyle bir şey var. Laf ile pilav pişerse deniz kadar yağ da benden. Biz şurada otizm rahatsızlığı çocukların e, gecesinde yan yana geldik. E, ben şey diyorum, dünyaya bir kere geldik. Bir daha rüşvet versek gelemeyiz. Ya insan gibi yaşarız ya hemen gebeririz. İnsan gibi yaşamanın yolu da dünyada sancı çeken, acı çeken insanların yanında olmaktan geçer. Ben otizm meselesinde çocuklarımızı hasta olarak görmüyorum. Tedavi süreci olarak da görmüyorum. Hepsi bizim gibi insan, hepsi yalnız biraz hayatın kıyısından geçmiş insanlar. Onun için hepsine şimdiden sağlıklı günler diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, minnettarız ve ne diyoruz? Erken tanı hayat kurtarır, fark et.